ODTÜ'de Milli Savunma Sanayimizin başarılarını, atılımlarını konuşmak için geldik ve hiçbir şekilde buradan ayrılmayacağız. ODTÜ yönetiminin talimatıyla emniyet güçleri şu anda bizim önümüzde barikat kurmuş durumda. PKK içeride, kampüsün içerisinde, okulun öğrencileri, vatanseverler dışarıda. Bunu asla kabul etmiyoruz. ODTÜ yönetimi gelip burada bizimle görüşene kadar, bize kendini açıklayana kadar, bu işi çözene kadar buradan ayrılmayacağız. O etkinliği ya yapacağız ya yapacağız.
ODTÜ'de PKK istemiyoruz.
ODTÜ'de PKK istemiyoruz.
Hain PKK ODTÜ'den defol!
Dur, dur, dur.
Beyler bekle. Beyler bekle. Sakin ol.